Futbolun en büyük aşkları arasında sayılan Galatasaray-Fenerbahçe derbisinin yüzyıllık tarihinin ardındaki gerçeği incelemek üzere buradayız. İdealler, fanatizmler ve spor dünyasındaki politikalar bu iki ekibi binlerce yıldır çatıştırmaktadır. Derbi, Türkiye'nin Süper Ligi de olsa, sadece iki takımın mücadelesi değil, tarihsel bağlamında iz bırakmış yüzlerce skandal, tartışma ve dönüm noktasına işaret eden anlardır. İşte Galatasaray-Fenerbahçe rekabetinin yüzyıllık hikayesi. Ezeli rekabette önemli rol oynayan yedi sıfır ve altı sıfır gibi eşsiz sonuçlar neyin üzerindeydi? O günün şartları, psikolojik etki ve her şeyden öte tarihe damga vuran hataların gerçekleri ile buradayız. Hakem skandalları ve federasyon kararları arasında kalan iki takımı temsil eden kullukları ile de bu belgeseli yükseltmenin ardında yatan nedenler üzerine ayrıca duracağız. Hepsi burada, yüz yıldan fazlasını süren bir rekabetin ardında ne olduğunu, iki taraftaki fanatiklerini ne gibi olaylar etkilemiştir. Hepimiz bilmiyoruz demeyin. Eczanelerden aldığınız ilaçları satmayanlara benzeyen hakem ve federasyon hataları da ayrı konu olarak bu belgeselimize dahil edildi. doksan on yaşından beri süren, birbirlerini bitiren rekabetin ne gibi gelişmelere işaret ettiği de bizlerle olacak. Yolları ayrılsın ya da birlikten kopulacak iki kulübün bir arada kaldıkları her an tarihe mal oluyor. Galatasaray ve Fenerbahçe derbisinin yüzyılı, hepimiz için özel anlarla dolu dolu geçti. Aslan ve Kanarya arasında bitmek bilmeyen mücadele, birbirlerini daima yenerek yorgun düşürecek bir haksızlık da tarihe yazıldı. İşte yaptığımız incelemede yedi sıfır ve altı sıfır gibi etkileyici skorların perde arkasını inceledikçe, geriye baktıkça neye göre bir maçın haklı çıkarılması gerektiğini sizlere izah etmeye çalışacağız. Her şeyden önce iki takıma yol gösteren fikir, güç ve yetenek ile bu savaşa giren iki taraftaki kulluk, büyük önemde gösterdiği tutumu da hep birlikte konuşacağız. Farklı zamanlarda yaşanan her skandalın ne gibi bir önemi olduğunu ve o anlarda tarafları ne şekilde etkilediğini de ortaya koymak üzereyiz.